Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya niye geldik hala söylemiyorsun bana?
Öğrenirsin, sürpriz. İşte geldi. Bak İsmail, gelinimiz.
Namlı'dan her eve bir gelin.
Nasıl yani?
Namlı Sarı Gelin Çayı.
Çayınız çok güzel olmuş.
E artık bizim eve de bir gelin almak lazım. Namlı Sarı Gelin Çayı. Evimizde olmasa olmaz.
Namlı Sarı Gelin Çayı. Namlı Avrupa'da bir numara.